Arkadaşlar merhaba. Bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın başlatmış olduğu bir milyon istihdam kampanyasına nasıl başvurulur onu göstereceğim. Öncelikle e, tarayıcıya bir milyon istihdam nokta h m b nokta gov nokta t r yazabilirsiniz ya da ben zaten e, açıklamada linkini bırakacağım. E, ilk başta bu ekrana geldiğimiz zaman daha önce hiç kayıt yapmadığımız için kayıt ol diyeceğiz. Kayıt ol dedikten sonra yeni kimlik ile kayıt diyeceğiz. İleri. Daha sonra T C kimlik numarası ve e, kimlik kartımızdaki seri numarayı buraya yazıp ileri dedikten sonra bizden bir e-posta adresi isteyecek. Ondan sonra e-posta adresimize girdiğimiz zaman kırk sekiz saat içerisinde e-mailimize aktivasyon kodu gelecek. Aktivasyon kodu geldikten sonra tekrar biz e, orada şifre falan belir-, belirliyorsunuz. Kaydınız tamamlamış oluyor. Daha sonra o kayıttan sonra, e, ben daha önce başvurdum. Dolayısıyla, e, T C kimlik numara ve oluşturduğum şifreyle giriş yap butonuna tıklıyorum. Evet. Şimdi ise karşıma, e, daha önce benim yapmış olduğum işlemler çıktı zaten. E, buradan hemen profilim kısmına gelebilirsiniz. Profil kısmında özgeçmişi doldurabilirsiniz. Daha sonra ana sayfaya geldiğimiz zaman buradan ücretsiz eğitimler kısmına tıklıyoruz. Ücretsiz eğitimler kısmına tıkladığımız zaman burada evet, e, birçok içerik karşımıza çıkıyor. Buradan, e, şu an on beş farklı eğitim var. E, otuzdan fazla da video var. E, on beş farklı eğitim derken siber güvenlik, web tasarım, yazılım, kişisel gelişim. Zaten burada kategoriler şeklinde ayrılmış. Buradan dilediğinizi hangi alan istiyorsanız ya da hepsini de isteyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Buradan eğitimler alıyorsunuz. Ondan sonra bu eğitimler, e, sizin C V'nize kaydediliyor. C V'mizde hemen şurada özgeçmiş işlemler, buradan özgeçmişi düzenle diyebilirsiniz.
Ee, buradan e, bütün özgeçmişler buradan tek tek düzenleyebilirsiniz. Kişisel bilgiler, iletişim bilgiler hepsini buraya ekliyorsunuz. Ve burada iz, izlemiş olduğunuz, yapmış olduğunuz eğitimlerde bu özgeçmişinize kayıt oluyor. Bu kadar. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bir de e, ayrıntılı bilgi için, yani güncel, en güncel ayrıntılı bilgi için e, Twitter hesabı aç-, açılmış. Bu Twitter hesabından da e, güncel bilgiler yakalayabilirsiniz. İşte tweetler atılmış bu şekilde. Burada da tam açıklayıcı anlatımlar yer alıyor. Buradan da takip edebilirsiniz. İyi günler dilerim.